Merhabalar, ben Bora Arslan Türk. Bu videoda üçgende sinüslü alan formülü olarak bilinen alan formülünü ispatlayacağız. Gördüğünüz gibi üçgenin iki kenarı x, y, aradaki açı alfa, alan 1 bölü 2 x çarpı y çarpı sinüs alfa. İspata geçelim. X'e ait yüksekliği çiziyorum. Yüksekliğimi çizdim. Şimdi benim alanım x çarpı h bölü 2. Yani taban çarpı yükseklik bölü 2. Peki ben sinüs alfayı nasıl yazabilirim? Şu yeni oluşan soldaki dik üçgene göre. Sin alfa eşittir h bölü y diye yazabilirim. Buradan h'ı çekersem h eşittir y çarpı sin alfa olur. Şimdi h yerine burada y çarpı sin alfa yazarsak x çarpı y çarpı sin alfa bölü 2 olur. Yani bu da 1 bölü 2 x çarpı y çarpı sin alfa olur. Böylelikle sinüslü alan formülünü basit bir şekilde ispatlamış oldum.